Selamlar. Sırada basit harmonik hareket var. Bu soruları çözerken arkadaşlar sadece soruları çözmekle kalmayacağım. Arada basit harmonik hareketle ilgili önemli bir takım kavramlardan da bahsedeceğim. Şimdi ilk sorumuz MF kazanımından. Bu soruya geçmeden önce bir şunu belirtelim. Bir hareketin basit harmonik hareket olması için şartımız nedir? Ondan bir bahsedelim. Bir kere basit harmonik hareket dediğimiz arkadaşlar bir salınım harekettir, değil mi? Fakat her salınım hareketi basit harmonik hareket olmaz. Yani bir kere şartlarımız var arkadaşlar. Birincisi cismi denge noktasına doğru çağıran, cisme denge noktasına doğru etki eden bir kuvvet olmak zorunda. Buna geri çağırıcı kuvvet diyoruz. Yani bir kere ne olacak arkadaşlar? Geri çağırıcı kuvvetin varlığı olması lazım. Peki bu şart yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. Bir de bu geri çağırıcı kuvvetin bir özelliğinin basit harmonik hareket şartına uyması gerekiyor. O şart şu arkadaşlar. Geri çağırıcı kuvvet cismin denge noktasından uzaklığıyla doğru orantılı olacak. Peki bu ne demek? Mesela bunların ikisine birer tane örnek verelim. Mesela yay örneği. Şöyle bir yayın ucuna takmışız bir tane cismi. Bu cisim ne yapıyor? Basit harmonik hareket yapıyor diyoruz, değil mi? Şimdi bu şartları desteklediğini de görelim arkadaşlar. Mesela denge noktası eğer burasıysa, yani şurası denge noktası. Denge noktası burası olduğuna göre burada ne olmalı? Şu anda cisim zaten denge noktasında, uzanımı sıfır, değil mi? Denge noktasından cismin bulunduğu konuma çizilen vektöre ne diyorduk? Uzanım vektörü diyorduk. Şu anda zaten uzanımı sıfır. Zaten denge noktasında. Yani yay şu anda zaten bir kuvvet uygulamıyor. Şuraya kadar çeksek bu cismi. Şöyle şuraya kadar çeksek ne olacak? Bu yay uzayacak, değil mi? Yay bunu çekmeye başlayacak falan. Ve ben bunu buraya eğer x kadar çektiysem bu cisim buradan denge noktasına doğru hızlanacak. Ondan sonra ne olacak? Denge noktasının öbür tarafına doğru da x kadar gidecek. Ve şurada tekrar hızı sıfır olacak. Yani işte şuraya k, şuraya L dersem, şuraya da O dersem, O denge noktası olmak üzere K ve L arasında ne yapacak? Basit harmonik hareket yapacak. Şimdi şunu da görelim. Mesela bu denge noktasından işte x bölü 2 kadar uzaklaştırdığımız zaman cisme etki eden kuvvet ne olacaktır? Yani şöyle göstereyim aşağısında. Şuradayken mesela cisim, yay buna ne yapıyor? Şöyle bir kuvvet uyguluyor, değil mi? Yayın uyguladığı kuvvet ne olacaktır? Yay sabiti çarpı x bölü 2 olacaktır. Yani şurası ve şurası eşit aldım şimdi. Şimdi peki L noktasına geldiği zaman ne olacaktır? Yani L noktasına geldiği zaman da bu sefer yay x kadar açıldığına göre ne yapması lazım bu sefer? K çarpı x kadar. Bakın uzanımı x bölü 2 olduğunda kx bölü 2, yani buna mesela f diyecek olursam, uzanımı x olduğunda denge noktasından x kadar açılmış olduğunda cisim bu sefer de ne oldu? Kuvvet 2 katına çıkmış oldu, değil mi? Kx bölü 2'den kx'e f'ten f bölü 2f'e çıkmış oldu.
Yani uzanım x iken kuvvet F ise uzanım 2x iken kuvvet 2F olacak. İşte uzanım 3x iken kuvvet 3F olacak vesaire. Ve daima denge noktasına doğru olacak. Denge noktam neresi? Denge noktam burası değil mi? Daima buraya doğru bir kuvvet. Bunun sağına geçtiği zaman kuvvet sola doğru. Bunun soluna geçtiği zaman kuvvet sağa doğru. Ve buradan uzaklıkla, şu seviyeden uzaklıkla ne olacak bu kuvvet? Doğru orantılı olacak. İşte bu iki şartı sağlıyorsa hareket, o hareket basit harmonik harekettir. Peki bir tane de bunu sağlamayan bir harekete bakalım. Şöyle gelsin gelsin gelsin. Şurada bir rampa yapalım. Sonra böyle gelsin. Tamam. Şimdi bu cismi bıraktığım zaman ne olacak arkadaşlar? Cismi bıraktığım zaman bıraktığım seviyeye kadar çıkacak. Mekanik enerji korunuyor. Sürtünmeleri önemsemiyorum. Buraya kadar çıkıyor. Denge noktası neresi? Denge noktası burası. Bu arada denge noktasına dikkat edin arkadaşlar. Denge noktası daima potansiyel enerjinin minimum olduğu noktadır. Dikkat ederseniz bu harekette mesela denge noktasında zaten esneklik potansiyel enerjim sıfır. Başka bir tür enerji, burada potansiyel enerji tanımlamama gerek yok. Değil mi? Esneklik potansiyel enerjisinden kinetik enerjiye dönüşümler var. Denge noktasında zaten potansiyel enerji minimum. Burada işte kütle çekim potansiyel enerjisi ne oldu? Minimum oldu. Yani bir sistemde mesela yay düşey olabilir, değil mi? Hem kütle çekim potansiyel enerjisi söz konusu olabilir. Değişimler söz konusu olabilir bu enerjide. Hem esneklik olabilir. O zaman da bu ikisinin toplamının minimum olduğu yer denge noktası olmuş olacak. O nokta etrafında salınımlar gerçekleşecek. Yani mesela o denge noktasında işte esneklik potansiyel enerjisi minimum olmak zorunda değil ya da kütle çekim potansiyel enerjisi minimum olmak zorunda değil. İkisinin toplamını minimum yapan nokta denge noktası olmuş olacak. Şimdi burada peki sağlıyor mu basit harmonik hareketi? Hemen bakalım. Yani şurada bakın özellikle sabit eğimli bir kısım çizdim. Ondan sonra böyle bir eğri verdim buraya. Cisim gelip küt diye çarpmasın şu bölgeye diye. Değil mi? Şimdi burada mesela işte şöyle bir kuvvet var. Yani şu pozisyona, şuraya açıya eğer teta dersen bu mg sinüs teta olacaktır. Değil mi? Cisim yaklaşıyor şimdi denge noktasına. Cisim mesela buraya geldi. Ne oldu? Değişti mi bu? Bu yine mg sinüs teta. Bakın denge noktasına yaklaşmama rağmen bu kuvvette bir değişiklik yok. Değil mi? Bir farklılık yok. Yani şunun eğimini çünkü bakın sabit aldım. Şuradan itibaren eğim değişiyor. Ama böyle olmamalıydı. Yani yaklaştıkça denge noktasına bu kuvvet ne yapmalıydı? Azalmalıydı, değil mi? Azalmalıydı ve buraya uzaklıkla da doğru orantılı olacak şekilde değişmeliydi. Dolayısıyla burada mesela bir basit harmonik hareketten bahsedemem. Bu çünkü şartı sağlamıyor. Bu bir salınım yapar mı? Evet yapar. Ama bu salınım bir basit harmonik hareket değildir. Çünkü o bahsettiğimiz iki şartı da sağlaması lazım. Şimdi gelelim soruya. X cismi KL noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. O noktası hareketinin denge noktasıdır. Buna göre şekildeki konumdan K noktasına doğru ilerleyen X cisminin uzanım vektörü X, ivme vektörü A, cisme etki eden geri çağırıcı kuvvet vektörünün F yönleri aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir? Tamam.
İşte uzanım dediğimiz vektör denge noktasından cismin bulunduğu konuma, o anki konumuna çizdiğimiz vektör. Bu ne olmuş oldu? Uzanım vektörü oldu. Şurada o zaman bunu çizelim. Bu ne oldu? Bu sola doğru oldu. Gelelim ivmeye. Bir kere bu cisme geri çağırıcı bir kuvvet etki ediyor dedik değil mi? İşte burada geri çağırıcı kuvvet, yani bu yay olabilir. Değil mi? Burada mesela yay akla geliyor. Başka şeyler de olabilir yani. Bunu bir şekilde sağlıyor olabilirsiniz. Sonuçta geri çağırıcı kuvvet ne olur? Denge noktasına şuraya doğru olması lazım. O zaman da kuvvetin yönü bu tarafa doğru olmalı. Değil mi? Kuvvetin yönü sağ tarafa doğru. Zaten bu kuvvet ivmeyi sağlayacağına göre, değil mi? Bu basit harmonik hareketin ivmesini nasıl yazabilirim? F eşittir MA'dan yazabilirim. Dolayısıyla buradan uzaklaştıkça mesela F arttığına göre ivme de ne oluyordur? Artıyordur değil mi? Bu durumda zaten şunları da biliyoruz işte. K'daki ivmesinin mesela maksimum olduğunu biliyoruz. Ve bu ivme bu tarafa doğru. Buradaki ivmenin yine maksimum olduğunu biliyoruz ve bu ivme bu tarafa doğru. Aynı zamanda buradaki hızın sıfır olduğunu biliyoruz. Çünkü oradan zaten geri dönmesi için hızının bir kere sıfır olması lazım. Burada da aynı şekilde. Ve buradan şimdi mesela sola doğru hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor ama azalan ivmeyle hızlanıyor. Fakat hızlanmaya devam ediyor değil mi? Hala kuvvet hızıyla aynı yönde ve O noktasına kadar bu böyle. Ondan sonra orayı geçtiği anda cisim ve oradan ne yapıyor? Maksimum bir hızla geçiyor. Geçtiği anda bu sefer kuvvet hızda ters yönde oldu. Ne yaptı? Yavaşladı, yavaşladı, durdu ve hareket tekrar ediyor. Şimdi ben eğer bu cismi mesela L'den itibaren düşünürsem L'den K'ya, K'dan L'ye, bu nedir? Bu bir periyottur değil mi? Dolayısıyla ivme de mutlaka kuvvet yönünde olacak burada zaten. O da ne tarafa doğru oldu? Sağ tarafa doğru oldu. Yani sol, sağ, sağ. Cevap Bursa. İkinci sorumuz yine temel kavramlarla ilgili bir soru. MF kazanımdan. KL aralığında basit harmonik hareket yapan cisim hareketinin denge noktası O noktasıdır. Buna göre hareket sırasında herhangi bir konumda yukarıdakilerden hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi hız ve ivme birlikte artar demiş. Bir düşünelim. Şimdi hız ne zaman artar? Bir kere şurada hızın maksimum olduğunu biliyorum. Değil mi? Burada hızın sıfır olduğunu biliyorum. Burada hızın sıfır olduğunu biliyorum. Dolayısıyla hızın artmasını istiyorsam önce bir sıfır olması gerekiyor. Yani hızı sıfır olduğu andan itibaren artmaya başlıyor ve O noktasına kadar artıyor. Yani K'dan mesela O'ya gelinceye kadar hızda bir artış var değil mi? Veya işte L'den O'ya gelinceye kadar yine hızda bir artış var. Şimdi bu bölümlerde o zaman ivmeyi yorumlayalım. K'dan O'ya geldikçe arkadaşlar, yani ben denge noktasına yaklaştığıma göre, geri çağırıcı kuvvet azaldığına göre ivme ne olmak zorunda? İvme de azalmak zorunda tabii ki değil mi? Zaten K'da ivmemiz ne oluyor bu yüzden? İşte maksimum oluyor. O'da ne oluyor? İvmemiz sıfır oluyor. K'dan O'ya gelirken bu sefer ivmemin azaldığını görüyorum. L'den O'ya gelirken de yine ivmemin azaldığını görüyorum. O'dan K'ya geçerken zaten hızı azalıyor bir kere değil mi? İvmesi artıyor. Yani aslında şöyle bir şey görmüş oluyoruz biz burada. İvme artarken hız azalıyor değil mi? Hız artarken de bu sefer ivme azalıyor. Değil mi? Başka bir durum var mı? K'dan O'ya hızı artıyor, ivmesi azalıyor. O'dan L'ye ivmesi artıyor, hızı azalıyor. L'den O'ya hızı artıyor, ivmesi azalıyor. O'dan K'ya hızı azalıyor, ivmesi artıyor. Tamam. Yani bu o zaman kesinlikle yanlış. Bunu alacağız. Bu yanlış.
Hız artarken ivme azalır. Konuştuğumuz gibi tam olarak öyle zaten. Değil mi? Bu doğru bir şey yani. İvme artarken hız azalır. Burada da konuştuğumuz gibi işte. Değil mi? O'dan L'ye giderken ne oluyordu? Bu tarafa doğru giderken ivmenin arttığını söyledik. Çünkü denge noktasından uzaklaşıyorum. Geri çağırıcı kuvvetim artıyor. Hızım da ne oluyor? Hızım da azalıyor. Bu da doğru. O zaman cevabımız yalnız 1. Evet, 3 numaralı sorumuz Ertan Sinan Şahin'den. Basit harmonik hareket yapan bir cismin zamana bağlı konum grafiği şekildeki gibidir. Şimdi konum grafiğine bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşıp bu grafiklerden hangileri 1, 2, 3 numaralardan hangisi bu cisme ait olabilir diye soruyor bana soru. Şimdi bizim için şu önemli arkadaşlar. T eşittir 0 anında bu cismin vaziyeti nedir? Benim için bu önemli. Şu T eşittir 0'a bakalım. T eşittir 0'da cismin konumu ne verilmiş bana? A olarak verilmiş değil mi? Yani dikkat ederseniz bu konum A ile eksi A arasında gidip geliyormuş değil mi? Yani T eşittir 0 anında o zaman şu anda genlik maksimum durumda. Denge noktasından artı tarafta uzaktayım ve maksimum uzaklık noktasındayım. Yani genlik durumunda o zaman değil mi hareket? Şimdi o zaman şöyle bir düşünelim. Yani işte şurası O olsun. Şöyle bir K noktası olsun. Burası L olsun. Yani A dediğim şey işte şu uzunluk A'ymış. Şu uzunluk değil mi A'ymış. Biz bu tarafı artı alırsak eğer bu tarafta ne? Eksi A. Tamam, güzel. Şimdi o zaman T eşittir 0 anında bizim cisim ne oldu? Burada değil mi? T eşittir 0 A konumunda. Bir kere hızı ne olmalı o zaman? Hızı şu anda 0 olmalı bir kere değil mi? Hızı 0 olmalı. Yani hızı sıfırdan başlayacak. Peki zaman bir adım ilerlediğinde bu cisim ne tarafa doğru ilerlemiş olacak? Yani bu cisim mesela geldi buraya değil mi? L'den O'ya doğru gidecek sonuçta. Hızı ne tarafa şu anda? Hızı bu tarafa değil mi? Hızı bu tarafa. Bu peki hangi yön olur? Bu eksi yön olur. Çünkü bizim kabulümüz, bakın şu grafikten sağ tarafın, yani benim koyduğum sağ tarafı artı diyorsam bu grafikte de bakın artıda olduğumuzu görüyoruz. Yani net bir şekilde yönler belirlenmiş oldu. O zaman benim hızımda ne olacak aslında? Sıfırdan başlayıp eksiye doğru gidecek ve yine bir sinüs fonksiyonu şeklinde olacak. Yani konumun zamana bağlı fonksiyonu bir sinüs ya da kosinüs şeklindedir. Değil mi? Sinüs mü kosinüs mü olacağını size ilk durum, yani t eşittir sıfırda hareketi nereden başlattığınıza bağlı olarak değişebilir. İşte buradan başlatıyorsanız sinüs ya da kosinüs. Diyelim ki sinüs geliyorsa, bilmiyorum şimdi onu düşünmedim. Ama O noktasından başlatıyorsunuz o zaman burada sinüs geliyorsa burada kosinüs gelir değil mi? Burada kosinüs geliyorsa burada sinüs gelir. Yani ilk durum şartlarına bağlı bir şey. O çok önemli değil. Yani sinüs mü, sinüs ya da kosinüs olmak zorunda değil mi? Yani şöyle bir grafik olmayacak zamana bağlı. Değil mi? Konum da, hız da, ivme de, değil mi? Bunlar hep sinüzoidal dediğimiz tarzda olacak. Yani hız bakın doğru olmuş oldu. Periyotları da kontrol edelim. Şimdi konumun periyoduna baktığım zaman kendini tekrar etme süresini 4T değil mi? Hızın da kendini tekrarlama süresi ne olmalı? Bakın şurada şöyle bir başlangıç vardı. O başlangıca tekrar geldik. O da ne oldu? O da 4T oldu. Yani bu doğru.
Gelelim kuvvete bakın. Kuvvet zaman. Yani şu kuvvet burası zaman mı? Uzanım mı? Nedir yani? Ona dikkat edin. Kuvvet zaman. O da sinüzoidal bir formda olacak. Çünkü zaten ivmenin sinüzoidal olduğunu söyledik. İvme öyleyse kuvvet de öyle olmalı değil mi zaten? F eşittir ma. Peki şimdi kuvvet ne tarafa ama ona bir bakalım. Yani şu anda mesela T eşittir 0 anında ben L noktasındayken kuvvet şu an zaten maksimum durumda değil mi? En uzakta çünkü O noktasına. Ve ne tarafa doğru bu kuvvet arkadaşlar? Bu kuvvet L noktasındayken cisim tam T eşittir 0 anında kuvvet sola doğru değil mi? Bu eksi yön bizim için. Yani bu olmaz. Bakın bu artıdan başlamış. Bu olmaz. Gelelim ivmeye. İvme de zaten kuvvetle aynı grafiği verecek bana değil mi? İşte aynı sebepten bu da olmayacak arkadaşlar. Yani o zaman ne oldu? Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Peki kuvvet ve ivme zaman grafiklerim nasıl olurdu? Onun da doğrusunu çizelim. Bir kere nereden başlayacaktı bunlar? Eksi maksimumdan başlayacaklardı değil mi? Mesela bakıyorum cismin konumu T anında nereye geldi bu? Denge noktasına gelmiş. Konumu 0 çünkü. Denge noktasında zaten kuvvet sıfırdı. O zaman bizimki de ne yapacağız? Şurada buluşacağız. Şu eksende. Kuvvet de ne olacak? Burada buluşacak. Yani şöyle bir şey olacak işte arkadaşlar. 2T anında ne oldu? 2T anında bu sefer buraya geldi. Bu sefer kuvvet sağa doğru maksimum oldu değil mi? Yani işte ivme de aynı şekilde keza. İşte şöyle devam edecektik. Bu da yine aynı şekil. Tamam. Bunlar böyle.